İyi akşamlar değerli izleyenler. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Kıymetli izleyenlerimiz, bugün yine yeni bir programla sizlerle beraberiz. Bugün inşallah hem Diyanet İşleri Başkanlığımızın hem de Aksaray'ımızda Aksaray İl Müftülüğümüzün gençliğe yönelik çalışmalarını Aksaray İl Müftülüğü Gençlik Koordinatörü Hacı Seyit Böge Hocam'la inşallah konuşacağız. Sayın Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yasin Hocam.
Nasılsınız hocam?
Elhamdülillah iyi. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah hocam, bizler de iyiyiz.
Allah selamet versin.
Seyit Hocam, tabii önce faaliyetlerimizi ele alacağız ama ben buraya geçmeden önce genç ve gençlik kavramları üzerine biraz durup geçmek istiyorum. Hocam, genç ve gençlik kavramlarını şöyle kısaca <clears throat> açıklayabilir misiniz?
Tabii, hay hay. Yasin Hocam, insan yaşamını dönemlere ayıracak olursak, kabaca, kısaca, bebeklik, çocukluk, gençlik, yetişkinlik ve ihtiyarlık dönemine ayırıyoruz. Bu dönemler içerisinde kişinin kendisini tanıması, psikolojik olarak, sosyolojik olarak, fizyolojik olarak, toplum içerisinde birey olarak kendisini tanıdığı dönem gençlik dönemi. Dolayısıyla insanın, kişinin, bireyin hayata hazırlandığı dönem gençlik dönemi diyebiliriz. Gençlik, bebeklik ve çocukluğun ardından gelen uzunca bir süreç aslında. Bu dönemde hepimizin malumu gençlerimizin heyecanları yoğun olabiliyor, yoğun duygu yaşıyorlar, enerjileri yoğun oluyor. İşte bu dönemde gençlerimizin duygu yoğunluğunu, fizyolojik, psikolojik vesaire gelişimlerine destek verme amacıyla bizler Aksaray İl Müftülüğü Gençlik Koordinatörlüğü olarak hem sahada hem de bulunduğumuz her alanda gençlere yardımcı olmaya, kendilerini tanımaya, hayata hazırlamaya, rehberlik etmeye çalışıyoruz.
Evet. Yani hocam o zaman gençlik işlenmeye hazır bir cevher gibi, elde hazır bir cevher. Sizler de inşallah bu cevheri en güzel şekilde işleyip onları topluma kazandırmak için çalışmalar yürütüyorsunuz.
Evet. Aslında burada şu örneği de vereyim hocam. Gençlik enerjisi yoğun dedik.
Evet.
Eğer biz bu enerjiyi doğru, düzgün bir istikamette kanalize edebilirsek, gençliği hem memleketimiz için, hem ailesi için, hem sosyal hayat için çok güzel bir şekilde yönlendirebilirsek bunun verimini alırız. Hatta bunun örneğini Asr-ı Saadet'e dönüp bakarsak, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminin ilk yıllarında, İslamiyet'in ilk yıllarında Peygamber Efendimiz'e destek çıkan, bu davaya omuz veren hep genç sahabeler olmuştur. En güzel örnek de budur. Dolayısıyla milletimiz için, memleketimiz için, bu topraklar için gençliğin enerjisini, gençliğin heyecanını doğru kanalize etmek gerekiyor.
Evet. Hocam, <clears throat> Diyanet İşleri Başkanlığımız özellikle son yıllarda gerçekten de gençlerle ilgili çok güzel çalışmalara imza atıyor.
Evet.
İşte bunun en son örneklerinden birisi Geçerken dergimiz çıktı değil mi? Gençlere yönelik olarak başkanlığımız yayınlarından. Ve yine her il müftülüğünün bünyesinde gençlik koordinatörlükleri oluşturuldu. Hocam, başkanlığımızın bu çalışmaları ve gençlik koordinatörlüğü hakkında bir bilgi verir misiniz?
Hocam, dediğiniz gibi başkanlığımız bu alanda güzel çalışmaları başlattı elhamdülillah. Başkanlığın gençlik çalışmaları temel iki alanda yürütülüyor. Bunlardan bir tanesi direkt gençlik hizmetleri. İkinci alanımız ise Gençlik ve Spor Bakanlığı gibi çeşitli kurumlarla, bakanlıklarla işbirliği içerisinde yürütülen çalışmalar. Peki Gençlik Koordinatörlüğü işte bu işleyişi, bu programı başkanlıktan gelen bizim bir gençlik yönergemiz var, gençlik çalışmaları yönergemiz var. Bu yönergeler doğrultusunda bu işleyişin devamını, sürekliliğini, verimini sağlamak amacıyla her ilde kuruldu gençlik koordinatörlüklerimiz ve koordinatörlüklerimizde bir bay bir bayan olacak şekilde gençlik koordinatörlerimiz atandı, görevlendirildi. Peki burada amaç ne diye soracak olursak aslında gençlerin bilgi, erdem, ahlak, ruhsal ve bedensel dinamik bir birey olmalarını sağlamak, yardımcı olmak. Aynı zamanda inanç ve ibadetin gençlerin ruh sağlığını yani sağlam bir ruh sağlığı oluşturması için olumlu davranışlarını hayatlarına yansıtmaları için rehber olmak, rehber görev yapmak için gençlik koordinatörlüğü çalışmaları başlatıldı ve hızla devam ediyor.
Evet hocam. Hocam yine başkanlığımızın özellikle paydaş kurum olan dediğiniz gibi Gençlik ve Spor Bakanlığı'yla yapılan protokol çerçevesinde Kredi Yurtlar Kurumu yurtlarında görevlendirilen manevi rehberler var. Ki siz de yani bu görevi yürütenlerden birisiniz.
Evet. Evet.
Hocam bu KYK'lardaki, bu Kredi Yurtlar Kurumlarının yurtlarındaki bu manevi rehberlik hizmetinin işleyiş hakkında da bilgi verir misiniz?
Hocam şöyle gidelim. Ben adım adım gitmek istiyorum açıkçası.
Hı hı.
Dedik ya Diyanet İşleri Başkanlığımız iki temel alanda yürüyor. Gençlik hizmetlerini yürütüyor. Birincisi kendisi direkt sahada, direkt gençlik hizmetlerinden faaliyetler yürütüyor. Peki bunlar ne diye sıralamak istiyorum ben.
Gençlik Çalışmaları merkezlerimiz var bizim. Diyanet İşleri Başkanlığımızın 633 sayılı kanun çerçevesinde başkanlığın gençlik çalışmalarının programlı bir şekilde yürütmesini sağlamak amacıyla her ilde başkanlığımızın direktifleri doğrultusunda gençlik merkezleri açtık. Biz de aynı şekilde Aksaray'da bay ve bayan olmak üzere iki tane gençlik merkezi açtık. Bu gençlik merkezlerinde oraya gelen gençlerimize çeşitli programlar içerisinde işte onları motive edici, onlara yardımcı olacak şekilde programlar yapmaya çalışıyoruz diyelim. Mesela bir diğer alan Türkiye Diyanet Vakfı yurtları ve öğrenci evlerimiz var. Barınma sıkıntısı çeken, ihtiyacı olan öğrencilerimize Türkiye Diyanet Vakfı hem destek çıkma hem barınma ihtiyaçlarını gidermek için yurtlar ve öğrenci evleri ihtisas ediyor. Bu da bir ayrı gençlik hizmeti. Mesela Gençliğe Değer projemiz var bizim. Başkanlığımızın hazırlamış olduğu Gençliğe Değer projemiz. <clears throat> Başkanlığımızın malumunuz Türkiye'nin en ücra köşesine varana kadar teşkilatından personeli var. İmamlarımız, müezzinlerimiz, Kur'an kursu hocalarımız. Yani merkezden tutalım taşraya varana kadar her görevlimizden en az 10 öğrenciye ulaşıp, 10 gence ulaşıp onların manevi dünyalarına dokunabilme, onların sorularını, sorunlarını anlayabilme, onların dünyalarını anlamlandırabilme adına projeler, çalışmalar yapılması için Gençliğe Değer Projesi hazırlandı ve bu proje hala devam ediyor. Düzenli bir şekilde takibatı yapılıyor. Bu da bizim başkanlığımızın Türkiye genelindeki yaptığı Gençliğe Değer Projesi. Bir diğeri gençlerimizin boş zamanlarını kaliteli geçirebilme, boş zamanlarını değerlendirebilme, boş zamanlarında hayatlarına ve çevrelerine faydalı olabilecek şekilde aktiviteler yapabilme, kendilerini yetiştirebilme adına kamp programları yapılıyor. Özellikle yaz tatillerinde ve ara tatillerde kamp programları yapılıyor. Bu kamp programlarında da gençlere yine manevi rehberlik yapıyoruz. Şimdi dediğiniz gibi başkanlığımız 26 Şubat 2015 tarihinde Gençlik Spor Bakanlığı'yla bir protokol imzaladı. İşbirliği protokolü imzaladı. Bu protokol kapsamında bütün KYK'larda, kredi yurtlar kurumlarında, kız yurtlarında kız hocalarımız, erkek yurtlarında erkek personelimizden birer manevi rehber veyahut da şöyle diyelim, birer demeyelim de hani yurdun kapasitesine göre, büyüklüğüne göre, öğrencinin yoğunluğuna göre, sayıya göre manevi rehber görevlendirmesi yapıldı. Peki manevi rehberlerimiz ne yapıyor orada? Ne yapıyoruz biz oralarda? KYK'lardaki durum ne diye soracak olursak, başkanlığımızın ve Gençlik Spor Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu programlar var. Bu programlar çerçevesinde KYK'larda öğrencilere yönelik Yıllık plan içerisinde programlar yapmak, önemli gün ve gecelerde toplu organizasyonlar yapmak, programlar yapmak, bu yurt bünyesinde olabilir veyahut da başkanlığımızın veyahut da işte il müftülüğümüzün desteğiyle merkezi bir konferans salonunda, üniversitemizin imkanlarının neticesi, nispetinde ya da merkezi cami programları olabiliyor. Önemli gün ve geceleri bu şekilde değerlendirecek bir şekilde programlar yapıyoruz, organize etmeye çalışıyoruz. Bunun yanında yurtlarımızda çeşitli atölye çalışmaları yapıyoruz. Bu zaten Gençlik Spor Bakanlığı'nın müfredatında olan bir şey, çalışma programında olan bir şey. Dönem içerisinde biz de bu atölyeler içerisinde hadis, Kur'an-ı Kerim, ilmihal, tefsir gibi örnek şahsiyetler gibi atölye çalışmaları yapıyoruz gençlerimize. Hem ilmi açıdan onları yetiştirebilmek adına, hem rehberlik edebilmek adına, hem de kültürümüzü, medeniyetimizi anlayabilmek, anlamlandırabilmek adına. Bunun yanında tabii sadece bunlarla sınırlı değil. Ebru'dur, hat sanatıdır, efendime söyleyeyim işaret dilidir, bağlama kursudur. Birçok atölye ve kurslar düzenleniyor. Bizler de burada rehberlik ediyoruz, yardımcı oluyoruz. Bu atölyelere biz de <clears throat> katılıyoruz. Yani daha doğrusu atölye çalışmalarını yürütüyoruz. Bu çalışmaların yanında en önemlisi diyebileceğimiz bence birebir görüşmeler. Şimdi bizim her yurtta bir odamız var. Birebir görüşmek isteyen, sorunları ve sorular olan gençleri bu odalarımızda dinliyoruz, anlamaya çalışıyoruz, yardımcı olmaya çalışıyoruz, rehberlik etmeye çalışıyoruz. Şimdi hepimizin malumu Aksaray'ımıza farklı coğrafyalardan öğrenciler geliyor. Farklı kültürlerden insanlar, öğrenciler geliyor. Mesela kimisi oluyor ilk defa ailesinden uzaklaşmış, kimisi oluyor farklı bir kültürden gelmiş. Sıkıntılar çekebiliyorlar. Bunlara yardımcı olabilmek adına ya da inanç konusunda, maneviyat konusunda soruları olan öğrenciler oluyor. Bu arkadaşlara biz birebir görüşmeyle yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu benim KYK'larda yapacağımız ve yaptığımız en güzel çalışma, en güzel faaliyet olarak düşünüyorum ben bunu şahsen.
Mutlaka bunların sizler olumlu geri dönüşlerini alıyorsunuz değil mi hocam?
Tabii. Özellikle gençlerle samimiyet kurduktan sonraki gençlerden çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Aynı zamanda kimi gençlerin aileleri de bizimle irtibata geçiyorlar. Memnuniyetlerini dile getiriyorlar. Hususi gelerek görüşmek istiyorlar yakında olanlar. Yani çok güzel geri dönüşler alınıyor. Aslında bu Başkanlığımız ve Gençlik Spor Bakanlığı'nın bu uygulaması, işbirliği protokolü önce bir pilot uygulamayla denendi. Çok güzel geri dönüşler alınınca Türkiye genelinde bütün illerde uygulamaya konuldu.
Ve bir diğeri de tabii ki yurt ortamında muhabbet ortamları olur. İşte yurt kantininde, işte yemekhanesinde veyahut da sohbet odalarında böyle çay muhabbetleri, işte gençlerle hasbihal programları yapıyoruz. Bunlar da ayrıca yaptığımız programlar, ikili programlar veya da yoğun katılımlı programlar diyebiliriz.
Evet.
Bu şekilde.
Hocam bu Kredi Yurtlar Kurumu'nun haricinde siz Aksaray İl Müftülüğü Gençlik Koordinatörlüğü olarak şöyle şimdiye kadar neler yaptınız ve bundan sonra yapmayı planladığınız çalışmalar hakkında da şöyle kısaca bir bilgi verir misiniz?
Evet hocam. Aksaray İl Müftülüğü Gençlik Koordinatörlüğü 2016 yılından beri Kredi Yurtlar Kurumu'nda manevi rehberlik çalışmalarını yürütüyor. Aynı zamanda tabii geçen zaman içerisinde bu alan genişledi, biraz daha profesyonelleşti, çeşitli çalışmalar ekledik, projeler yaptık, yürüttük. Bunların içerisinde benim en çok hoşuma giden proje 2018 yılında yapmış olduğumuz 100 Gence 100 Umre projesi. O yılın, o dönemin gençlik koordinatörü olan Fatih Yar hocamız, buradan kendisine de selam edelim. Onun bir projesiydi. 100 Gence 100 Umre projesi. Oturduk, projeyi hocamız anlattı, Müftü Bey onayladı, gerekli çalışmaları, altyapıyı hazırladık ve çekilişle 100 gencimizi biz Umre'ye götürdük. Bir haftalık ara tatilde bir haftalık Umre'ye götürdük. Ve bunun neticesinde çok güzel geri dönüşler aldık. Yani oraya giden, o manevi havayı teneffüs eden, o ortamı gören gençlerimiz gerçekten çok değişik duygularla döndüler oradan dönerken. Giderken farklı bir havayla gittiler belki ama dönerken çok daha güzel duygularla, düşüncelerle geri döndüler. Çok güzel anılar biriktirdiler. Hayatlarına dokunma adına. Çoğu insanın gidip göremeyeceği bir dönemde, özellikle ben bunun altını çizmek istiyorum. Çoğu insanın gidip de göremeyeceği o kutsal mekanları daha bu gençlerimiz genç yaşlarında gidip ziyaret etme fırsatı buldular. Peki 100 genci Umre'ye götürüyorsunuz. Bunun ekonomik altyapısını nasıl sağladınız diye soracak olursak, sağ olsun bizim Aksaray'ımızın esnafları, iş adamları bizim bu çağrımızı kulak ardı etmedi. Bu 100 gencimizin bütün sponsorluklarını Aksaray'ın iş adamları destekledi, yardımcı oldu, fonladı diyelim. Allah razı olsun hepsinden. Güzel bir çalışma oldu. Onların destekleriyle, halkın destekleriyle. Hatta öyle anılar oldu ki kimisi geldi projeyi duyan. Yani adam normal sıradan bir işçi cebindeki 10 lirayı çıkardı verdi. Hocam dedi, yeter ki gençlere bir şey olsun. Kimisi geldi 10 tane genci ben götüreceğim hocam dedi. Ben destekleyeceğim dedi. Kimisi geldi maaşının bir kısmını bağışladı. Çok güzel, çok duygusal, güzel şeyler oldu. Aslında burada ben şunu da belirtmek istiyorum. Sadece gençlere değil, bu vesileyle biz Esnafa da dokunmuş olduk. Esnafın da duygularına hemhal olmuş olduk. Duygularıyla birlikte biz de o havayı teneffüs etmiş olduk. Gençler de bunu hissetti. Mesela Umre'den döndükten sonra biz bu hayırseverlerimizle gençlerimizi buluşturduk. Bir program yaptık üniversitemizin konferans salonunda. Orada çok güzel anılarını anlattılar gençler. Teşekkür ettiler oradaki hayırseverlere. Güzel bir şey oldu.
Yani gençlerin o manevi dünyalarına bir iz bırakmışsınız hocam bu projeyle.
Bu proje kesinlikle, kesinlikle. Ben buradan sebep olanlara, destek verenlere ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum.
Allah razı olsun.
Tabii bu ekip işiydi. Bu camiada Aksaray'daki bütün personelimiz bu taşın altına hep birlikte elini koydu, sırtlandı. Allah razı olsun hepsinden. Bir diğer projelerimiz, mesela programlarımız, düzenli olarak Şafak Operasyonları ismiyle bir proje hazırladık. Her hafta mümkün mertebe merkezi bir camide sabah namazı programı yapmaya çalıştık. Bu programın neticesinde müftümüz veya müftü yardımcımız veyahut da vaizlerimizden hocalarımız gençlere kısa kısa ayet ve hadis ikramlarında bulundu diyelim. Sohbetler yapıldı. Sonrasında işte kahvaltı ikramları oldu. Güzel şeyler oldu. Gençlerden güzel böyle manevi dünyalarına yapıcı etkileri oldu. Az önce de bahsettik. Aksaray Müftülüğü olarak 2019 yılında kız ve erkek ayrı ayrı olmak üzere iki tane gençlik merkezi açtık. Tefrişatıyla, düzenlemesiyle, programlamasıyla beraber hepsi müftülüğümüzce hazırlandı, açıldı. Peki bu gençlik merkezlerimizde biz neler yapıyoruz? Kitap okuma gruplarımız var, tahlil gruplarımız var, hadis derslerimiz var, tefsir atölyelerimiz var. Efendime söyleyeyim, bir dönem mesela dil kursu açtık orada. Arapça destek isteyen ilahiyat öğrencilerimize Arapça kursları açtık ki kendi personelimizden Arapça ders verebilecek hocalarımız vardı. Sağ olsunlar bizi desteklediler, bu konuda yardımcı oldular. Dersler vermeye çalıştık Arapça, ilmihal tefsir dersleri. Üniversitemizden akademisyen hocalarımız geldi. Öğrencilerle buluştu. İşte tecrübe aktarımı, işte ufuk ve geleceğe dönük neler yapılabilir tecrübe aktarımı buluşmaları yaptık. Söyleşiler yaptık. Bunları rutin bir şekilde yapmaya çalıştık elimizden geldiğince. Ayrıca kız öğrencilerimiz bunların yanında el iş atölyeleri yaptılar mesela. Çok güzel işte mutfak atölyesi gibi böyle hani yemektir, içmektir vesaire. El iş atölyeleri. Güzel programlar yaptık, yapmaya çalıştık. Ancak tabii bu süreçte bunlar sekteye uğradı.
Evet, Onu soracaktım hocam. Yani bu süreçte bu faaliyetler nasıl yürütülüyor? Devam ediyor mu?
Yani bu süreçte elbette ki yüz yüze olmasa da uzaktan eğitimle, bütün camia şeyde olduğu gibi, sosyal hayatta olduğu gibi herkes artık uzaktan eğitimle camdan cama <laughs> tabiri caizse kameralar üzerinden, işte sosyal medya üzerinden yapmaya çalışıyoruz.
Ama yine gençlik merkezimiz açık değil mi hocam? Yani isteyen kardeşlerimiz oraya
Elbette ki gençlik merkezlerimiz sürekli açık.
önlemler alındı. O önlemlerle beraber.
Evet. Evet, gerekli önlemler alındı. Gençlik merkezlerimiz açık. Yine gençlerimize orada biz her zaman hizmet vermeye hazırız.
Bunun yanında hep üniversite öğrencilerimizden bahsettik. Biraz da lise öğrencilerimizden bahsedelim. Mesela lise gençliğinden bahsedelim. Yaz döneminde geçtiğimiz, önceki yaz diyelim daha doğrusu, geçtiğimiz yaz pandemi vardı. Yanlışlık olmasın. Mesela yaz akademisi yaptık. Kız gruplara ayrı, erkek gruplara ayrı olacak şekilde. Bu akademi içerisinde yine ilmi derslerimiz oldu. Vaizlerimiz ve müftülerimiz, müftü yardımcılarımızın katıldığı, sunduğu, anlattığı ilmi derslerimiz oldu. Tefsirinden, hadisinden, ilmi halinden. Bunun yanında sosyal faaliyetlerimiz oldu. İşte doğa yürüyüşüdür, efendime söyleyeyim, kültürel gezi yaptık mesela Konya'mıza gibi faaliyetler yürüttük. İşte önemli gün ve haftalarda mesela okullarda programlar düzenledik. İşte seminerdir, toplantıdır. Öğrencilere yönelik programlar yapmaya çalıştık. Ama dediğimiz gibi salgın süreci elimizi kolumuzu bağladı. İnşallah Rabbim bir an önce bu belayı diyelim bertaraf eylesin de o eski hareketli hayatımıza dönelim.
İnşallah, inşallah hocam. Peki hocam, <clears throat> son olarak şöyle programı kapatırken sizin başka söylemek, eklemek istediğiniz varsa onları da alalım ve inşallah programımızı bitirelim.
Hocam ben öz itibariyle şunu söylemek istiyorum. Bir gençlik koordinatörü olarak ben 4 yıldır üniversite yurtlarında manevi rehberlik yapıyorum aynı zamanda. Oradaki gördüğümüz gençlerden gördüğümüz hava, izlenimlerimi ben aktarmak istiyorum. Gençlerimiz aslında biraz anlaşılmayı bekliyor. Hani biz hep söylüyoruz kuşak çatışması, işte büyüklerimiz küçüklerimizi anlamıyor, küçüklerimiz büyüklerimizi anlamıyor. Anlaşılma, sağlıklı bir iletişim kurma sorunumuz var. Ha, belki bu yerine göre, şartlara göre değişebiliyor belki ama şimdi üniversite ortamına gelen bir genç özgürlük ortamına geldiğini düşünüyor. Ancak bir süre sonra anlıyor ki bununla beraber sorumluluğu da artıyor. Bu sefer hayatı anlama, anlamlandırma krizleri başlıyor. Yani altından kalkamayacağı sorunlar çıkmaya başlıyor. Veyahut da farklı alanlara meyledebiliyor. Ki üniversite ortamlarında istismar yapıları da olabiliyor. Dolayısıyla biz bu gençlere manevi rehberler olarak, gençlik koordinatörlüğü olarak rehberlik etmeye çalışıyoruz. Yön göstermeye çalışıyoruz. Elimizden geldikçe, dilimiz döndüğü kadarıyla onlara işte Kur'an'dan aldığımız düsturu, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından aldığımız düsturu, o dersleri daha doğrusu onlara sunmaya çalışıyoruz. Onlara ayna tutmaya çalışıyoruz, ışık tutmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Ve bu alanda yine bizi büyüklerimiz, ta teşkilatımızın, Diyanet İşleri Başkanlığımızın teşkilatının en başından tutalım. Dediğimiz gibi en ücra köşedeki, taşradaki hocalarımız bize destek veriyor. Bize sürekli bu konuda yapacağımız, yapmamız gerekenler konusunda bizi motive edici, gençlere yapılabilecek çalışmalar hakkında destekler veriyor. Ben bunu kesinlikle önemsiyorum. Çünkü bir yola çıkarken bir söz vardır. Şimdi konuyu da çok uzatmak istemiyorum ama önce yoldaş, sonra yol.
Dolayısıyla biz bu yola çıkarken bizim peşimizde bizi destekleyen, dediğimiz gibi teşkilatımızdan tutun da esnafımıza varana kadar biz bunu hissettik. Ailelere varana kadar bunu hissettik. Bizi destekliyorlar. Gençlere ulaşabilme adına, gençlere yön gösterebilme adına, yol gösterebilme adına. Dolayısıyla biz bunu yapmaya çalışıyoruz. Ancak şunu belirteyim, tekrar başa dönecek olursak gençleri anlamak gerekiyor. Birazcık onları dinlemek gerekiyor. Sağlıklı bir iletişim kurmak gerekiyor. Onların dünyalarına birazcık eğilmek gerekiyor. Kulak kesilmek gerekiyor. Dolayısıyla en başa dönecek olursak bizim gençler bizim hazinemiz. Hocam gençlik Farsça'da hazine anlamına geliyormuş. Bir kitapta okumuştum. Gençler bizim hazinemiz. Bizim değerlerimizi, bizim kültürümüzü, medeniyetimizi ileriye taşıyacak olan, bizim milletimize, memleketimize güzel katkılar sunacak olan değerlerimiz, hazinemiz gençlerimiz. Nasıl ki insan en değerli şeyini, hazinesini veyahut da kıymetli bir eşyasını muhafaza ederse, biz de gençlerimizi muhafaza etmek zorundayız diye düşünüyorum. Eğer biz bu ihtimamı göstermezsek, hani fıtrat boşluk kabul etmez. Bu boşluğu başka şeyler dolduruyor. Sonrasında krizler, anlaşılamamalar, çatışmalar, olaylar vesaire baş göstermeye başlıyor. Dolayısıyla biz bu manada gençlik koordinatörlüğü çalışmasını çok önemsiyoruz. Rabbim inşallah bu alanda koşturan bütün meslektaşlarımıza, bütün çalışanlara ve destek verenlere yardım etsin. Sabırla, sebatla bu yolda devam etmelerine Rabbim inşallah yardım etsin diyorum.
Amin inşallah hocam. Gerçekten de çok önemli bir yükü yüklenmişsiniz. Önemli bir alanda hizmet ediyorsunuz. Rabbim inşallah sizlerin yardımcısı olsun. Rabbim inşallah sizlerin vesilesiyle gençlerimize de iman, Kur'an nasip eylesin. Onları böyle imanlı, Manevi değerlerine sımsıkı sarılan gençlerden eylesin.
Amin.
Ve bu ülke için, bu millet için hani daha iyi nasıl hizmet edebilirim anlayışıyla hareket eden gençlerden eylesin. Bütün gençlerimizi Diyelim biz de.
Amin. Amin.
Değerli izleyenler, yine bir programımızın daha sonuna geldik. Aksaray İl Müftülüğü Gençlik Koordinatörü Hacı Seyit Böge Hocam'la beraber hem başkanlığımızın hem de Aksaray İl Müftülüğümüzün gençlik çalışmalarını bugün şöylece ele aldık. İnşallah faydalı bir program olmuştur. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz. Allah'a emanet olun.